Ya akşamın köründe kim ya? Saat Allah bilir bir mi iki mi? Ya kim geldi yine? Ben illa ki şu yataktan kalkacağım. Of başım. Ay gözüm ışıkta hiç güzel gelmedi. Ay Deniz de uyuyordur. <sighs> Ay kargo mu? Ne alaka kargo ya? Deniz'e haber vereyim. Kesin saçma sapan bir şey söyledi yine. Öf. Neyse günahını da almayayım. Deniz. Uyansana. Kız telefona mı bakıyordun sen yine? Hadi uyan Deniz.
Mm-mm. Hayır. Bakmadım.
Ya kargo gelmiş. Hadi gel, sen bir şey söylemişsin.
Dur gözüm.
Bir şey mi söyledin?
Gözüm
Konuşamıyorum bile. O kadar uykum var ki.
Bilmem. Bir şey söylemedim ki en fazla on beş tane pizza söylemiş olabilirim.
Işığı da açalım. Ay ben de kapı. Öf Deniz.
Yani bir... Ha bir de...
Bak. Kargo var kapıda. Al kargoyu içeri. Ne yazıyor? Bir şey, mektup falan filan.
Hı. E, Strawberry Cabbage yazıyorsun da. Heh, açtım.
Kanal mı?
Dur.
Mektup mu?
Mektup açayım.
Ne mektubu?
Hı. Okuyorum.
Aka.
Bekle.
Kız gel buraya.
Okuyorum. Sessiz olun.
Aşağıda oku ya. Gece gece.
Sevgili Strawberry Cow kanalı. Sevgili, <laughs> sevgili Strawberry Cow kanalı.
Üf Deniz.
Sizi yüz aboneye özel partimize
Aa? Ama bu imkansız, biz yüz abone değildik ki.
partimize davet ediyorum.
Dur laptopumu alıp geleyim. Hatta şuradan alalım direkt.
Ben telefondan bakayım direkt.
Laptop.
Bakıyorum ben.
Nasıl? Deniz. yüz seksen dört aboneyiz.
Ne? Neden bizi bu kadar geç davet ettiler? Şu an YouTube'a şikayet ediyorum da.
<laughs> İşaret açmadı mı?
Hadi yazan partiye hazırlanalım.
Ay sabah da oluyor.
Bak hava hava <gasps> çok az vaktimiz kaldı çünkü saat dur saat on birde. Bak.
Koş. <gasps> Saat da, saat dokuz.
Banyoya. Seni banyoda giyinebilir miyiz?
Hızlıca giymemiz gerekiyor. Ay bana da ışığı kapalı zaten. Ben şu
Tara, tarak, tarak nerede? Heh.
doğru. Tarak nerede? Heh.
Orada. Tarayayım.
Şöyle güzelce tarayalım o.
Dur bana baksana dur. Şimdi bana bak iyice. Ben, ben de çok çok düz olmasını da istemiyorum.
Bakıyorum. Ay şöyle. Ben dümdüz yapacağım. En çok yakışan zaten o.
Hmm. Yok yok.
Bu sana olmadı sanki ya.
Hmm. Hmm.
Ay.
Bu olsun.
Ben çok yakıştı. Ay benim benim saçım gayet güzel oldu.
Ben şunu
Şöyle tekrar yerine koyalım tarağı.
ben ne giyeyim ya?
Hop.
Ay ne giyeyim yalnız.
Dişimi fırçalayayım. Hop. Tüh. Hı.
Ne yaptın ya?
Tükürdüm. Dişimi fırçaladım. Heh, şu ellerimi de yıkayayım.
Ben giyineceğim.
Ben hangi saçı yapsam?
Bence bu çok güzel oldu sana ama farklı modelle deneyebilirsin. Bence bu güzel, böyle kal.
Hı, baba, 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 baba.
<gasps> Çok güzel. Ben şimdi şöyle
Ben hala okuluyum ya.
şöyle saçım ben ben giyiniyorum hemen. Hop. Beyaz bir şey mi giysem kırmızı mı ya? Ama zaten hep beyaz kırmızı giyiyoruz. Bence ben bu sefer beyaz giymek istiyorum. Sen ne giyeceksin?
Ben beyaz kırmızı.
Ben de beyaz. Ben beyaz giyeceğim. Belki bir küçük de bir kırmızı detay ekleyebilirim.
Tamam.
Ah, benim bir tane şapkam vardı yani. Fransızların şapkasına benzeyen.
Evet, ben de şurada giyiniyorum.
Kırmızı kurdeleli.
Ben buradayım.
Ben de şuraya geçeyim. Burası çok sıkışık, burada bakamam. Tamam, ben banyoda giyiniyorum. Şuradan hemen hop.
Kesinlikle beni görmedin. Ben mutfaktan kesinlikle sana lollipop almıyorum. Senin lollipopunu.
Aha.
Şimdi hem Defne'nin lollipopunu alayım.
Şuradan son rötuşlarımı yapayım. Şuradan küpemi takayım. Gold mu takayım? Şey mi? Silver mi?
Ne?
Hangisini takayım?
Gold.
Gold mu takayım? Ay gold, kırmızı şu küpemi takabilirim, tamam.
Tamam.
Ah, oldu. Yakışmış mı bakayım bakayım. Güzel olmuş.
Hadi gel.
Başım da dönüyor zaten. Hadi gel. Gidelim. Hazır mısın?
Ah, bakma bakma.
Aa! Bakma bakma bakma.
Lollipopum. Senin lollipopun vardı.
Ya benim lollipopum o benim son hakkımdı. Bakkaldan bana alacaksın, tamam mı?
Makaron da vardı kırmızı. Ay tamam. Şu kargo da.
Ay, çöpünü de sonra atarız. Ama sokağa atmayalım. Çöpe atalım.
Dur.
Çöpe çöpe.
Ay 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 ay.
Aldın. Kız atsana hadi. Ben arabayı çıkartıyorum. Arabayla gitmeyeceğim mi? Aha. Sen onu, sen onu nereden çıkarttın?
Araba nerede?
Sen Aa, en son dışarıdaydı, üstteydi.
Dur dur sen dur, ben alırım.
Tamam, ben oyalanıyorum. Bakayım. Geç kaldık mı?
Ne?
Deniz saat on bir olmak üzere.
YouTube bizim için özel araba almış.
Oh my god, thank you. Saat on bir olmak üzere. on dakika kalmış.
Çabuk bin, çabuk bin.
Ay, dur geldim. Ay dur da yurt dışında işi vardı. Keşke gelseydi ya. Ya renk mi değiştiren?
Ne? Araba renk değiştiriyor.
<laughs> Deniz.
Evet.
Koş. Ba- arabanın her yerini çarptın.
Ne olsun YouTube'un arabasına.
Ortadan ikiye mi bölelim YouTube'un arabası diye. Motosiklet.
Ay.
Her şey.
Hem de polis.
Polis kaç.
Ay. Polis abi.
Kaç kaç kaç.
Yalnız polis abi bebek.
Deniz beş dakika kaldı. O kadar oyalandık ki. Koş, okulun arka bahçesinde.
Çok hızlı gidiyorum.
Işıklar buradan gözüküyor.
Ay.
Araba yandı. Atla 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 atla. <laughs> Beni bekle.
Tamam.
Hadi bismillah girek.
Ay. Şu lazerler mi? Çok güzel.
Çok güzel. Disco kilit anahtarı bende.
Deniz, Deniz, Deniz.
Şık şıka. Aa, sen de kasıyor. Kasıyor.
Şimdi dur. Aha Deniz al.
Işınlanmayı öğrendim.
Deniz'i çağırmışlar. Çık sen ot-, otur oraya, otur oraya.
Oh my god. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Ot-, otur oraya.
Geldim.
Ben dünden konuşmamı hazırlamıştım.
Aa dur dur dur. Dur Deniz ez, sen azıcık daha oku. Sen nasıl biliyordun? Sen bana yalan mı söyledin? Sen biliyordun değil mi?
<laughs>
<laughs> Canavar. Aa, iki dakika sonra başlıyor. Gel pratik yap bakayım nasıl bir konuşma.
Sevgili bayan ve beyler,
Gel arkada pratiğini yap. Hadi bir dakika kaldı zaten. Gel.
sevgili bayanlar, çocuklar ve bücürler.
Tamam hadi. Baş bakayım. Başlamış Deniz. Başlamış başlamış.
Bekle. İnsanlar daha gelmedi.
Aa, bak sinizmin geldi.
Oh my god, çok fazla kişi var.
Orası dolu. <laughs> Siz orayı... Arkadaşımız olmadığından dolayı ne yapalım? <laughs> Boş yapamıyoruz. Boş oluyor. Işınlanmıyor. Doğru teleport oldu. Hadi. Başla Deniz. Tam zamanı. <laughs> Allah'ım.
Sevgili bayanlar, sevgili, <coughs> sevgili bayan ve bayanlar ve beyler. Yüz burada olmak bizim için çok büyük bir duygu. Çok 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 çok.
Kız sesini inceltme. Anlayamıyorum.
Heh, çok büyük bir,
Abartma.
çok büyük bir zevktir. Hem de yüz yetmiş üç abone olmuşuz. Kaçtı ya kız?
yüz seksen dört.
Heh, yüz seksen dört abone olmuşuz. Ve siz bize bu davetiyi geç gönderdiniz.
Tamam ya orasını orasını katma, orasını katma.
Size hiç yakışıyor mu? Heh, tamam, tamam. Evet, çok mutluyuz.
Vallahi koyacak he bizi buradan.
Ee, maalesef Duru biraz sorunlar çıkardığı için yanımızda değil.
Dadaluski.
Evet. Ama onun yerine büyük bir, yani onun da kanala katkısı var.
Hem de yurt dışında.
Çok fazla.
Aşırı fazla.
Aşırı fazla.
<laughs> He, kanalı o zaten o kurdu.
Kesin, evet. Bizim hiç katkımız yok. Hepsi Duru'nun şeyi.
Videoları ben ve Deniz çekmiyor sadece. Duru hep çekiyor doğrusu.
Evet. Arkadaşlar çok memnunuz.
Bu yüzden teşekkür ederiz. Ben sana birazcık yardım edeyim. Arkadaşlar evet.
Nereden çıkıyor?
Bu roleplay burada bitmiş olsun. Gel Deniz. Bahçeye çıkalım. Az, az ışık var burada. Evet arkadaşlar sizi çok ama çok seviyoruz.
Bir dakika bekle beni.
yüz abone olduk. Gerçekten çok mutluyum. Biz hatta on abone, on aboneye özel video çekmiştik. O o kadar izlenmişti ki biz on, on abone olduğumuz için çıldırmıştık arkadaşlar. O kadar sevinmiştik ki bilemezsiniz. Ve şimdi yüz olduk. Hem de yüz seksen dört en son baktığımda. Bakalım.
Beni bekler misin?
yüz seksen dört aboneyiz. Ve Roblox kapandı. Bizim daha çok abonemiz <laughs> oldu. En zaten şaşırılan buydu. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Ya yine bedi olmuş.
Gerçekten çok büyük gelişme sa- e, o kelime neydi?
Sarf ettik mi?
<laughs> Hayır. Neyse bir şey kelime.
Arkadaşlar bu arada çok güzel bir videomuz daha var. Eski videolardan ama pazar videomuz. Bence arkadaşlar onu iz- <laughs> çok eğlenceli ve çok uğraşmıştık onu da.
Evet, pazar videosu çok eğlenceliydi. <laughs> İzlemeyi unutmayın.
Bayağı.
beş yüz kere çektik.
Evet.
Bir de biz telefondan çektiğimiz için Deniz şeydi başka bir yerde oturuyor, ben başka bir yerde.
Evet.
Bir de kağıt veriyor bana.
Yanlışlıkla verdim.
Olsun. Evet arkadaşlar, iki yüz abone olmamıza çok az kaldı. yirmi abone falan kaldı neredeyse. Sizi çok seviyoruz. Abone olmayı lütfen unutmayın.
Beni daha çok seviyorsunuz. Kimi daha çok seviyorsunuz?
Evet, Deniz daha çok seviyoruz.
Kimi daha çok?
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Hmm.
<laughs> Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Ya.
Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Ben daha iyiyim.
Ben daha iyiyim. Bay bay arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.
Ya. Ha?
Çok teşekkürler.
Ben hep ön, daha öndeyim. Hmm.
Okey. Çok teşekkürler. Görüşürüz.